Kira tespit davası nedir? Ne zaman açılır ve nasıl açılır? Mal sahibi kira bedelinin artık piyasa koşullarına uymadığını düşünüyorsa bu bedelin yeniden belirtilmesi için kira tespit davası açılabilir. Peki bu dava ne zaman açılabilir? Kira sözleşmesinin üzerinden en az beş yıl geçmiş olması gerekiyor. beş yıldan az sözleşmelerde sadece tüfe oranında artış yapılabilir. Ve de davanın yeni kira dönemine başlamadan otuz gün önce açılması ya da bu sürede ihtarname gönderilmiş olması şarttır. Peki dava süreci nasıl işliyor diye bakacak olursak da sulh hukuk mahkemesine başvuruluyor. Mahkeme bölgedeki emsal kira bedellerine göre bir bilirkişi raporu düzenliyor. Burada da kritik olan nokta ise yeni kira bedelinin dava açıldığı tarihten itibaren geçerli olur. Yani dava açıldığı günden sonra yeni kira neyse o kira üzerinden mesela bir buçuk yıl sonra dava sonuçlandı. O bir buçuk yıllık farkı alıyor. Daha fazla emlak haberi için bizi takip edin.